Siz siz olun arkadaşlar. Bakın, bir arabanın fiyatı gerçek değerinin altındaysa, siz de e, bu şehirden uzaktaysanız, yani kapora atırken bir defa düşünün. Bu bir. İkincisi, parayı eğer ki bir araç alıyorsanız aracın ruhsatı kimin üzerineyse, ruhsatta kimin adına yazıyorsa o ruhsatta yazan kişinin hesabına atın ve aracın plakasını yazarak araç bedeli diye de belirtin arkadaşlar. Noterin haricinde noter size paranızı gönderin, satışa hazır demeden önce kesinlikle ve kesinlikle aracın parasını göndermeyin arkadaşlar. Şu anda en çok yapılan işlerden bir tanesi bu. Kapora dolandırıcılığı bir, ikincisi de başkasının arabasını size satıyorlar. Çok kolay yoldan para kazanıyorlar. Siz aman aman bu tuzağa düşmeyin arkadaşlar. Yani biz bunları sürekli çekiyoruz. Çok bu işin içinde olan, piyasayı bilen kişiler dahi bu oyuna düşüyor. Ucuz etin yanisi bu kadar olur. Yani aracı e, sigortacınıza e, ruhsatı gönderin. E, sizi arayan kişiyle ruhsattaki yazan kişi aynı mı? Aracın tramer sorgusunu, aklınıza ne geliyorsa hepsini yaptırın. Ekspere gittiğinizde aracın ekspertizine iyi baktırın. E, bazı ekspertizler anlık olarak baktığı için otomatik vites araç alıyorsanız otomatik vites araçların şanzımanına iyi bir ustaya baktırın. Motoruna yine kendi ustanıza baktırın. Ekspertizler bunlara anlık olarak bakar. Anlık olarak baktığı için de bunlar garantiye girmez arkadaşlar. Yani sazan sarmalı dediğimiz gerçekten insanları dolandırılma yöntemlerinde en çok kullanılan bu. Buna dikkat ederseniz gerçekten başınız ileride ağrımayacaktır. Yine e, bu tarz dolandırıcılık videoları ile ilgili beni arayan, e, dolandırılan arkadaşlar çok var. Şu anda piyasada insanlara güven sağlayıp fenomen olarak e, insanları dolandıran, engelli muafiyetli olsun, normal e, araçlar olsun, araçlar hazır hemen teslim deyip e, yüzde yirmisine kapora alıp yüzde otuzuna kapora alıp daha sonra bu araçları teslim etmeyen e, fenomenler de var arkadaşlar. Ona göre e, siz siz olun. Aracın yüzde yirmisini hiç kimseye kapora olarak göndermeyin. Hangi bayiden araç alınıyorsa aracın parasını oraya yatırın. Arkadaş da aracı size satıyorsa, kar alıyorsa da ona da karını gönderin arkadaşlar. Yani böyle bir şey yok. Hiç kimse bir bayinin aracını bu şekilde satamaz. Eğer aldığınız araç kilometresi çok düşük, direksiyonu, koltukları, torpidosu çok yıpranmışsa burada kilometre dolandırıcılığı da yapılıyor olabilir. Bu aracı iyiden iyiye, tepeden tırnağa baktırın. Bir araç içinize sinmiyorsa, kilometresiyle görüntüsü birbirine uyuşmuyorsa Almayın arkadaşlar. Ucuz da olsa almayın. Paranızı sokağa atmayın. E, bugünkü videomuzda e, bu tarz bir yayın yapalım. Sizleri bilgilendirelim. Sizlere e, faydalı olalım dedik arkadaşlar. E, sizin de başınıza bu tarz olaylar geçtiyse, e, Denizli'den bir arkadaşımızın başına e, bu tarz bir olay geçti arkadaşlar. Onun videosunu yapmıştık. E, şu ana kadar onunla ilgili hiçbir haber çıkmadı. Başka dolandırılan arkadaşlar var mı diye baktık. Bulamadık. E, bunu e, normalde daha büyük kapsamlı bir organize işe sokup bu olayın daha kısa zamanda çözülmesini sağlayacaktık ama şu ana kadar bana yazılan, çizilen yok. Eğer başınızdan bu tarz olaylar geçtiyse arkadaşlar bana Instagram'dan özelden yazabilirsiniz. Ben bu konuda video çeker size yardımcı olmaya çalışırım. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma abone olursanız sevinirim. Sizin de bu konudaki yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.